Selam arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben bilinçaltı ve enerji terapisti ve tarot okuyucusu Emine Bengi. Nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl keyifler, nasıl gidiyor hayat? Ee, umarım iyisinizdir, keyiflisinizdir. Ee, uzun zamandır video çekmiyordum. Ee, içimden gelmiyordu. Niyeyse bilmiyorum, böyle içime kapandığım bir süreçten geçtim bir süre. Ee, ama bugün böyle içimden geldi. Aklımızdaki kişilerle ilgili e, bir tarot açılımı yapmak istiyorum. Aklımızdaki kişiler ne hissediyor, ne düşünüyor? E, kafalarından ne geçiyor, akıllarından ne geçiyor, düşünce dünyalarında ne var, kalplerinde ne var bizimle ilgili. Bununla ilgili <clears throat> tarot açılımı yapmak istiyorum. Yine kartlarımı önden seçtim. E, kolaylık olsun, vakit kaybı olmasın diye. E, en güzel cevapların, en doğru cevapların, en doğru mesajların bizlerle buluşmasına niyet ediyorum. Benden başlayarak bütüne şifa olsun. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişinin enerjisel alanında ne var, düşüncesinde ne var? Hemen başlıyorum. Şimdi aklınızdaki kişi para kralıyla gelmiş. Ee, böyle olduğu yerden, durduğu yerden memnun, kendini güvende hisseden, her anlamda kendini rahat ve konforda hisseden, ne istediğini bilen, güçlü, ayakları yere sağlam basan bir profil ya da görüntü çiziyor size. Böyle de hissediyor, böyle de gösteriyor. Ama bir yandan da e, sizinle ilgili bazı şeyleri e, askıya almış, bekletiyor. E, size bir adım atmakla ilgili, size gelmekle ilgili kafasında düşünceler, duygular geçse de bunu kalp, kalben bunu istese de bir şeyleri durduruyor arkadaşlar. Çünkü şu anda güncel yaşamında parasal konularla ilgili, iş, kariyer konularıyla ilgili, belki bu ailesiyle ilgili bir durum olabilir, iş konusuyla ilgili bir durum olabilir, parasal konularla ilgili bir konuyla ilgili mücadele ettiği bir süreçten geçtiğini söylüyor kartlar. Sanki e, bu ayrı, eğer ayrıysanız bu ayrı kaldığınız süreçte e, size adım atmak, size yeniden gelmek, size bu duygusal adımla gelmek, zihinsel olarak, düşüncesel olarak bunu aklından geçirse de kılıç asıyla ve kupa ikilisiyle e, ve kupa asıyla bunu e, böyle bir başlangıç yapmak istediğini, size bir adım atmak istediğini söylese de güncel yaşamında iş konusu konularıyla ilgili, ailesel konularla ilgili mücadele ettiği bir süreçten de geçiyor. Böyle bir süreçten geçtiği için de bazı şeyleri askıda bırakıyor. Şu anda enerjisi daha çok kendi güncel yaşamına dönmüş durumda. Yani daha çok e, güncel yaşamında ilgilendiği e, konularla ilgili enerjisini oraya aktardığı bir süreçten geçiyor arkadaşlar. Biraz sizden geri durmasının sebebi, biraz bazı şeyleri askıya almasının sebebi sizin e, artık ona sırtınızı döndüğünüzü, e, kendi hayatınızla ilgili ya da ikinizin arasındaki ilişki durumuyla ilgili farklı bir yöne doğru gittiğinizi, ona arkanızı döndüğünüzü, kendi hayatınızla ilgili, güncel yaşamınızla ilgili bir yenilik yaptığınızı, yeni bir sayfa açtığınızı düşünüyor olabilir. Yani e, sizi de kartlar tılsım kraliçesi olarak verdi. Yani o tılsım kralı, siz tılsım kraliçesi olarak geldiniz. Aynı zamanda Azize kartı da geldi. Aslında size dışarıdan baktığında, uzaktan baktığında sizi çok güçlü görüyor. Bereketli, tuttuğunu koparan, çalışkan, e, güvenilir, sözünün eri, e, sizi o kadar güçlü görüyor ki biraz da size bu konuda, bu konudan dolayı yaklaşmaya, adım atmaya, size yeniden gelmeye biraz çekiniyor olabilir arkadaşlar. Çünkü şöyle bir, bir şey de söylüyor. Kule kartıyla ve ölüm kartıyla e, bir şeyler değişti diyor, bir şeyler yıkıldı diyor, bir şeyler eskisi gibi değil artık diyor. Yani e, benim ona yeniden gidebilmem için, yeniden bir şeyleri başlatabilmem için kupa ikilisiyle, yani eskisi gibi onunla el ele yan yana o uyumu yakalayabilmek için e, bir şeyleri değiştirmem lazım benim diyor. Yani biraz böyle dışarıda kaldığını hissediyor arkadaşlar. Sanki siz ona e, artık eskisi gibi davranmıyorsunuz. Eskisi kadar toleranslı değilsiniz. Geçmişte eğer size karşı yaptığı hatalar varsa, sizin kalbini kır, kalbinizi kırdıysa, bu herhangi bir şey olabilir. Söylediği kötü bir cümle olabilir. İlişkinin içinde sizi önceliklerinin arasına almaması olabilir. Ailesiyle sizin arasında sizin aranızda kalması olabilir. Ya da üçüncü kişiler olabilir. Konu her neyse sizin artık bir şeyleri değiştirdiğinizi, dönüştürdüğünüzü, gücünüzü topladığınızı, Joker kartıyla hayatınızda bir şeyleri yapılandırdığınızı ve yeni bir sayfa açtığınızı düşünüyor. Bu yüzden de evet, kılıç ası ve kupa ası ile size duygusal bir adım atmak istediğini, duygusal bir başlangıç yapmak istediğini, aklından fikrinden bu duyguların, bu düşüncelerin geçtiğini söylüyor ama e, dediğim gibi size kendini çok güçlü gösteriyor. Hiçbir şey umurunda değilmiş gibi. Ama bu korkularından dolayı da bir şeyleri e, duraksatıyor, bekletiyor. E, sizden size yeniden bir adım atabilmesi için aklınızdaki kişinin sizden bir ışık görmesi lazım. Yani onu yeniden istediğinizi, bu ilişkinin tamiri olabileceğini, ona da ona yeniden bir şans verecek olmanızı görmeye ihtiyacı var. Destek kartı çıkmış. Yani derleyip toparlamak kartı çıkmış. E, yetim kartı çıkmış. Yani bir şeyleri kaybettiğini düşünüyor. Kule kartı ve ölüm kartı ile beraber ya ben bir şeylerin kıymetini bilemedim ya da biz bir şeylerin kıymetini bilemedik. Bir şeyler yıkıldı, değişti, eskisi gibi değil. Yani e, biz bir şeyleri yitirdik e, gibi düşünüyor. Yani ikinci bir şansınızın olmasını istiyor. Evet, kalbinde, e, düşüncesinde siz varsınız. Sizinle eski uyumu yeniden yakalamak hali var. Kupa ikilisiyle ve E, kupa ası kartıyla aslında duygusal anlamda e, sizi gerçekten düşündüğünü, kalben sizi istediğini, duygularında, düşüncelerinde, kalbinde sizinle ilgili iyi ve güzel e, niyetleri, düşünceleri olduğunu söylüyor size. Sizinle yeniden bir başlangıç yapmak istiyor. Kupa ikilisiyle o eski güzel günleri özlediğini, o uyumu, o birlikteliği, beraber alma verme dengesinin e, yeniden e, gündeme gelmesini istiyor. Fakat e, korkuları var. Yani sizin onu istemeyeceğinizi düşünüyor olabilir. Sizin çok güçlendiğinizi düşünüyor zaten. Yani Tılsım Kraliçesiyle sizin ne kadar sabırlı olduğunuzu, hayatın içinde ne kadar güçlü durduğunuzu, her şeyle ne kadar mücadele edebildiğinizi edebildiğinizin çok farkında. Bu yüzden de kendini dışarıda kalmış hissediyor. Bir şeyleri derleyip topla, toplamak istiyor. Bir şeyleri yeniden başlatmak istiyor. Fakat bununla ilgili destek kartıyla sizden bir destek görmek istiyor arkadaşlar. Bir ışık, bir işaret. Hani ben sana geleceğim ama diyor beni isteyip istemediğini bilmiyorum. Ee, benden vazgeçip geçmediğini bilmiyorum. Evet, vazgeçmiş gibi görünüyorsun. Her şeyi e, her şeyi bitirip hayatında yeni bir sayfa açıp yönünü değiştirdiğini düşünüyorum ve bu beni korkutuyor. Korkuttuğu için de bir şeyleri bekletmeyi tercih ediyorum. Askıda bırakmayı tercih ediyorum. Çünkü e, canımın yanmasını istemiyorum. Senden e, red cevabı almak istemiyorum gibi söylemleri var arkadaşlar. Nefes al ve dileğin oldu kartıyla aklınızdaki kişinin biraz bu korkularından, bu negatif alandan çıkmaya ihtiyacı var. Biraz böyle e, olumlu düşünmeye, e, biraz böyle bir şeylerin iyiye gidebileceğine inanmaya ihtiyacı var ama bununla ilgili de sizden bir işaret bekliyor. Yani e, sizden bu işareti gördüğünde aklınızdaki kişi siz e, onu unutmadığınızı ya da bu ilişkinin ikinci bir şansının olabileceğini e, ona hissettirebilirsiniz eğer bu insan yeniden size bir adım atabilir, bir şeyleri başlatmak isteyebilir. Yani dileğin oldu kartıyla e, kupa ası ve kupa ikilisi ve çok pardon kartları düşürdüm ve kılıç ası kartıyla e, size duygusal bir adım atmak istediğini, e, eskisi gibi bir arada yan yana, omuz omuza, sırt sırta, aşkla, sevgiyle alıp verme dengesinin olduğu o eski uyumu yakalamak istediğini ve dil, dileğine kavuşmak istediğini söylüyor size arkadaşlar. Ve bunun için de sizden bir, bir işaret görmeye ihtiyacı var. Yani sizin onu halen istediğinizi, sevdiğinizi, bu ilişkinin ikinci bir şansının olabileceğini görmeye ihtiyacı var. Evet, güncel yaşamında biraz sıkıntılı süreçlerden geçiyor olabilir. E, parasal anlamda e, İş anlamında ya da ailesindeki bazı konularda, kendi güncel yaşamında belki bir takım durumlarla mücadele ediyor olabilir. Ama siz ona e, bir ışık yaktığınızda ya da bir işaret gönderdiğinizde, evet bu e, aramızda yaşadığımız şeyin ikinci bir şansı olabilir. Ben ben de seni istiyorum, seviyorum. Evet, sana bir şans daha veriyorum, vereceğim dediğinizde enerjisini yeniden size aktarabilir ve bir şeyleri e, hızlandırabilir. Bir şeyler için size adım atabilir arkadaşlar. Burada e, sizin düşünceniz nedir? Siz ne yapmak istiyorsunuz? Siz bu kişiye yeniden bir şans verecek misiniz? Yeniden e, onunla ikinci bir şansı istiyor musunuz? Yoksa gerçekten ona arkanızı döndünüz, onun yokluğunda ondan ayrıyken güçlendiniz, e, kendi gücünüzü topladınız ve gerçekten her şeyi yeniden sıfırdan başlayıp başka bir yön mü belirlediniz kendinize? Yoksa sizin de aklınızda, kalbinizde halen o kişiyle ilgili e, bir ihtimal e, var mı? Bir soralım kartlara. Tılsım dokuzlusu, büyücü kartı. Arkadaşlar siz artık güvenmek istiyorsunuz karşınızdaki kişiye. Yani e, güvenmek ve güvende hissetmek istiyorsunuz bu ilişkinin içinde. Siz ondan ayrı kaldığınız süreçte çok fazla e, kendi kendinizle kalmışsınız, e, içsel bir yolculuğa çıkmışsınız. E, Kupa kralı. Yani diyorsunuz ki ben artık senin gelgitlerinden sıkıldım. Senin bu kendini çok güçlü gösterip kendi içindeki açmazlarından çıkmazlarından çok sıkıldım. E, hep bir maskeyle geliyorsun bana, hep bir şeyleri saklıyorsun. E, ben artık hem kupa kralıyla ve para dokuzlusuyla diyor ki hem duygusal anlamda hem de e, ilişkinin içinde köklenmek, var olmak anlamında ne istediğini bir tavır görmek istiyorum senden. Yani ben e, kendi içimde bir mahkeme yaptım, kendi içimde bir yolculuk yaptım. E, kendimi yeniden e, yapılandırdım. Her şeyi arkamda bırakabilme gücünü buldum kendimde. Evet, sen benden ikinci bir şans istiyorsun ama bu ikinci şansı benim sana yeniden verebilmem için senin e, maskelerini indirmen gerekiyor. Senin ne istediğini, kalben ve ruhen, zihnen ne istediğini bilmeye ihtiyacım var. Ne istediğini bildiğinde, buna karar verdiğinde ben sana kapımı açmaya hazırım diyor arkadaşlar. Hazırım diyorsunuz. Yani sizin karşı taraftan beklediğiniz netlik, güven, güvende hissetmek, siz bu e, maskeden kendini gizleyen, e, kendi içindekileri size net anlatamayan e, bu halden çok sıkılmışsınız ve bir netlik istiyorsunuz karşı taraftan. E, duygusal anlamda ve e, güvenilirlik anlamında bir netlik istiyorsunuz. Eğer e, bu halde, bu durumda bana gelebileceksen e, ben denemeye varım, hazırım ama e, ben sana güvenmiyorum. Çünkü e, bana kendimi güvende hissettirmiyorsun diyorsunuz arkadaşlar. Yani ikilemdesiniz siz de. Yani e, zihinsel olarak e, siz de hani hem duygu anlamında e, duygusal olarak sizin de ona karşı e, kalbinizde bir şeyler halen var, bitmiş değil. Ama kafanız o kadar karışık ki geçmişte yaşadıklarınızı düşündüğünüzde e, bu ikilem hali sizi çok fazla yoran bir şey. Hani kalbinizin ve aklınızın e, arasında kalmış gibi hissediyorsunuz. E, tılsım asıyla, e, kupa şövalyesiyle ve e, tılsım onlusuyla bu kişinin size sağlam, kalıcı ve duygusal bir adım atmasını istiyorsunuz ve bu adımın e, ikinizi de tamamlam tamamlamasını, nihai sona erdirmesini istiyorsunuz. Sen, siz artık kişinin e, ruhundaki e, maskelerden, e, kendini gizlemesinden, gösterdiğiyle yaptığının farklı olmasından o kadar sıkı, sıkılmışsınız ki yani kupa kralı, tılsıması, kupa şövalyesi, para onlusuyla şöyle diyorsunuz. Yani duygusal anlamda kalbinden içinden ne geçiyorsa, zihninden ne geçiyorsa, ne yapmak istiyorsan olduğun gibi gel. Gizlenmeden, saklanmadan gel ve benim e, zihnimdeki kafa karışıklığını gider diyorsunuz. Yani kararını ver, ne istediğine karar ver. E, beni gerçekten sevip sevmediğine, e, bir şeyleri telafi etmek için çaba harcayacağına beni inandır ve benim zihnimdeki, aklımdaki e, ve kalbimdeki ikilemlerden beni kurtar diyorsunuz arkadaşlar. Bu kişiyle ikinci bir şansınız olabilir mi? Olabilir. Ama iki tarafında zihinsel ve ruhsal olarak e, temizlenmeye ve arınmaya ihtiyacı var. İki tarafta geçmişte yaşa- yaşananlara çok fazla takılıyor olabilir. Halen e, bir şeyleri nötrleye, nötrleyememiş olabilirsiniz. İkiniz de geçmişte yaşadıklarınıza takılıp karşı taraf, iki taraflı birbirinizin hatalarını birbirinize suçluyor olabilirsiniz. İkiniz de eteğinizdeki, ikiniz de eteğinizdeki taşı döküp hatalarınızı, doğrularınızı, yanlışlarınızı e, açık sözlü bir dille e, paylaşabilirseniz eğer bu ilişkinin ikinci bir şansı var arkadaşlar. Çünkü kalben, zihnen ikiniz de birbirinizi düşünüyorsunuz. İkinizin de bağı daha kopmuş değil ama e, bu askıda kalma halinden kurtulabilmeniz için ikinizin de zihninizdeki kafa karışıklığını gidermeye ihtiyacınız var arkadaşlar. Yani ikinizin de kafası karışık, ikiniz de aklınızın ve e, kalbinizin arasında kalmışsınız. Ne hissettiğinizi, e, ne beklediğinizi bir ilişkiden ya da karşı taraftan net belirlemeli ve açık sözlü bir iletişim kurmalısınız. Bunu yaptığınızda bu ilişkinin ikinci bir şansı var arkadaşlar. Evet, kartların enerjisi böyleydi. Verdiğim mesajlar böyleydi. Umarım en güzel cevaplar, en güzel mesajlar bizlere ulaşmıştır. Hepimize şifa olsun. Hoşça kalın.